110 numaralı tokumuz bizlerle birlikte. Sahneye çok sert bir giriş yaptı. Bu girişe uygun bir fiyatta belirlersiniz herhalde diye tahmin ediyorum. Efendim. Evet. Artış geldi. Açılışı yaptım 21 numarayla 8.000 lira dedi 52 numara. 8.000 lira 52 numara gördü. Yok mu artıran? Efendim 8.000 lira. Müzik biraz verebilir miyiz alttan? Hareketli bir müzik var mı arkadaşlar? 8.250 12 numara. Yok mu artıran? 8.5'u gördü 21 numarada. 8.500, 8.750 diyorum oraya. 8.750 dedim. Efendim yok mu arttıran? 8750 şu arka cenaha bakacağım abi sonra bana kızmasın. Abi var mı teklifi? Yoksa geçtim orayı. 8750'ye giderse üzülürsünüz dedi, 9000 oldu orası. Harikasın 9000. Var mı başka? 9000'e satıyorum.
Sat sat sat!
Satıyorum. 9250, 9500. 9.5'u gördü bile. Harika gidiyoruz. 9.5 yok mu artıran? 9500, 9750. 9750'ye satıyorum. 10.000 oldu. 10.000. Bey söyleyebilirsiniz bu arada. 250'den fazla teklifiniz varsa söyleyebilirsiniz sevgili dostlar. 10.000 orası değil mi? 10.000. 21 numarada kalır mı acaba? 10.000 satıyorum. 10.000.
Sat!
10.000 satıyorum.
İstiyor mu? Abi alan mı?
10.000. Sattım, hayırlı olsun. Kaç numaraydı abi senin?
21.
21 numaraya 10.000 lira olarak 110 numaralı koçumuzu satmış bulunmaktayız. Hayırlı uğurlu olsun, hayrını görün efendim.
Aliağa Samurlu mahallemizdeki Kamil Erbil'e ait işletmedeki Bandırma Merinos çiftliğinden alınan koçlar
Aşma.
aşım salımına şu anda salınıyor. Anadolu'da binlerce yıldır gelenek halinde yapılan koç katımı töreni ilçe müdürümüzün eşliğinde Bandırma Merinos Koyunculuk Enstitüsü'nden alınan koçlar.
Canım çatışma olacak. Çatışmadan olmaz bu işler. Nasıl benim koçlarım? Bunlardan daha iyi benim koçlarım.
Hadi bakalım. Bismillah.
Koç katımı. Haydi hayırlısı olsun.
Bereketli olsun.
Bereketli olsun. Hemen başladı aranmaya.
Aramaya başladı tabii. 15 aydır bu anı bekliyorlar.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah hayırlısı olsun.
Allah razı olsun. Amin. Amin. Cümlemize. Cümlemize. Şuraya mı?